Bir ara otuz iki liraya almıştım zamanı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Minecraft'ta şehrimi göstereceğim.
Kargo yirmi liraydı. Dedim ki bu kargoya vereceğimi bir tane daha alayım. Kargo bedava
Ee, Ramazan özel.
Hayır.
Şimdilik e, böyle yolu almamız lazım. Bakın arkadaşlar, bazı şeyler eksik ama eksik olmayan şey yok. Olmayan, olmayan, eksik olan yok. İşte bu cami arkadaşlar. Şimdi mikrofon var. Bir de arkadaşlar şurada okul. Şimdi yangın çıkmıştı bir yerde. Yangın çıktı.
elli sekiz almışım. yirmi iki. Çok olmuş. Tanesi yirmi üç lira.
Burada arkadaşlar en güzeliydi. Şimdi e, fakirin evi, aynısı türü olan evi. Bakın. Şimdi burası fakirin evi. Burası fakirin evi. Ee, bakın içinde yangın her yer olmuş. Muş kül. Burası küle dönmüş. Üst kat zaten gitmiş. Alt katta toprak olmuş her yer. Ya eşyalar duruyor ama burada mahsur kaldık. O kapıdan çıkacağız. Yani yangının çıktı. Öyle bir çıkmıştı. İtfaiye istasyonu. Benim evim işte burası. Stella'nın evi. Çok güzel. Şimdi zıplayıp videoyu kapatacağım. Şimdi hadi bay.